Arkadaşlar, nasılsınız görüşmeyeli? Umarım iyisinizdir. Umarım çalışmalarınız iyi gidiyordur. Arkadaşlar hani derler ya, e, başarı gayrete aşıktır mı? Öyle bir vuslat gayrete aşıktır mı bir söz var. Hani gayret etmedikten sonra zaten başarı gelmez. E, umarım ga- elinizden gelen gayreti gösteriyorsunuzdur bu süreçte. Zorlu bir süreç ama yapacak bir şey yok. Elinizden geleni yapın diyorum. Şimdi bugünkü videomda şundan bahsedeceğim. Daha önce birinci videoda bahsetmiştim. Ben diğer videolarımda bahsetmiştim. Ee, ÖABT çalışırken aklımda kalmayan bazı kısımları e, Mehmet Eğit'in hafıza tekniklerini aldığım için, hani oradan çalıştığım için o tarz hafıza teknikleriyle çalıştığımı söylemiştim. E, Yani bu, bu teknikleri soran, e, yorum yapan arkadaşlar oldu. Ben de o yüzden aslında hani sistem değişti, ben şimdi bu yeni sisteme yabancıyım, çünkü ders çalışmıyorum falan ama yine de ÖABT değişmediği için soran arkadaşların hatırına e, bunları anlatmaya çalışacağım. Yani biraz çizimlerim amatör, yani açıkçası çok hani nasıl yapacağımı düşündüm ama aklıma başka bir şey gelmedi. Şimdi bu bir deneme videosu olacak. Eğer beğenirseniz, hani o oldu tamam falan derseniz devamını da çekerim. Kendimce e, aklımda tutmakta zorlandığım e, şey konular için e, yapmıştım bu çizimleri. Yani bence sizin için de faydalı olacağını düşünüyorum. Ee, en azından böyle bir görsel önünüzde olur. E, hatırlamanızı kolaylaştırır diye düşünüyorum. Ama hepsi için yok. E, kendimce zorlandığım şeylerde çizdim. Ufak tefek şeyler de var ama o bütün hepsini, ufak tefek şeyleri de hani buraya çizmeye değer mi bilemiyorum. Buradan bir başlayalım. Eğer e, hani tamam evet güzel bir şey falan derseniz yorum, yorumları yorum yaparsınız. Devamını çekmeye çalışırım. Çizmeye ve çekmeye çalışırım. Çizimlerin e, amatörlüğü için kusuruma bakmayın. Şimdi ben e, şuradan başlıyorum. Üst solunum yolu enfeksiyonlarından başlayacağım. Diğer dersler için de yaptım ara ara ama hani en çok sağlıktan ve e, bu geç şey konularından yaptım. E, okul öncesi yaklaşımlar konusuyla ilgili çizimlerim var. Önce bunlardan başlayacağım. E, burada e, üst solunum yolu enfeksiyonlarından, çocuk sağlığı ve ilk yardım dersinde üst solunum yolu enfeksiyonlarından başlayacağım. Şimdi ben e, griple nezlenin e, virüslerini falan karıştırıyordum. E, o yüzden böyle bir küçük bir görsel çizmiştim. Bu görselle daha hatırlamak daha kolay olmuştu benim için. E, şimdi grip virüsünün içinde I harfi var. I influenza. E, etken virüsü influenza. Burada hani en çok dikkat etmemiz gereken bu. Grip hastalığının e, etken virüsü influenza. İçerisindeki I harfinden ötürü bunu hatırlayabilirsiniz. E, belirtiler hemen hemen aynı. Titreme, yüksek ateş, işte halsizlik. Belirt iki hastalığında nezlenin de gripin de belirtileri aynı. Ama biz halk arasında nezle, grip birlikte kullandığımız için ayrımını yapmak e, bazen zor olabiliyor.
E, grip hastalığının etken virüsü influenza. Titreme, yüksek ateş, baş ağrısı, kas ağrısına sebep olabilir. Bu grip. Şimdi e, nezleye gelelim. Nezle için oluşturduğum bu görselde gördüğünüz gibi burada bir paraşüt var. Bu paraşütle bu Nazlı Hanım aşağı doğru atlıyor, atlıyormuş. Ama hava o kadar soğukmuş ki nezle olmuş aşağı doğru atlar inerken. Paraşüt paraşüenza virüsünü anlatacak. Nazlı nezleyi hatırlatacak bize. Nezlenin etken virüsü paraşüenza. Aşağı inerkenden inmek, I N R harfleri bana riniti hatırlatıyordu. Nezlenin diğer ismi rinit, nezle rinit. Ee, soğuk havada aşağı iniyormuş. Bunun diğer adı soğuk algınlığı olarak da geçiyor. Ee, paraşüenza etken virüsü. Bu görselden kısaca bunu aklımızda tutabileceğimizi düşünüyorum. Ve geçiyorum. Şimdi bir diğer hastalık, bu da alt solunum yolu e, hastalık, alt solunum yolu hastalıklarından bahsedeceğim burada da. Şimdi bu gördüğümüz görsel, şu kırmızıyla çizdiğim kısım bronş deniyor buralara. Akciğerlerimizin içi, iç yapısı. E, burası soluk borusu, buradan soluk alıyoruz. Şu gördüğümüz ana dallara bronş deniyor. Bu ana dallar yan dallara ayrılıyor. Bu küçük, yani şuraya iki santim olarak çizdiğim, yeşille çizdiğim kısımlara bronşcuk diyoruz. Bunlar iki santimmiş. Ve bu sarı süngerimsi yapıda alveol dediğimiz kısımlar, buraya aldığımız havayı dolduruyoruz. Burada hava değil, işte oksijen kana geçiyor ve karbondioksit kandan e, buraya geliyor ve değişim sağlanıyor. Şimdi eğer bizim bronşçuklarımız, burada bronşçuklar iltihaplanırsa, bu yeşille gösterdiğim kısımlar iltihaplanırsa biz bu hastalığa bronşiolit diyoruz. Bakın burada iki santim yazmışım. Aslında gerçek uzunluğunu bilmiyorum. iki santim değildir ama e, özellikle bronşiolit hastalığı üç altı aylık çocuklardan iki yaşından küçük çocuklarda, özellikle de üç altı aylarda çok sık rastlanan bir hastalık. Bronşiolit, yani buradaki yeşil kısımların iltihaplanmasıyla oluşan hastalık. İşte öksürük, hırıltılı soluma, ateş, çocukların gösterdiği belirtiler bunlar. Ama biz burada bilmemiz gereken kısım bronşcuklar iltihaplanırsa bronşiolit oluyor ve iki yaşından küçük çocuklarda görülüyor. Eğer e, akciğerin derin, derin tabakası derse ya da süngerimsi yapısı derse, e, bu kısım hava baloncukları derse bunlara alveoller diyoruz. Bu sarıyla çizdiğim kısımlara da alveol diyoruz. Eğer bu sarıyla çizdiğim kısımlar iltihaplanırsa bu hastalığın adı da zatürre, diğer adı pneumokok. Zatürre hastalığının e, yani buradaki önemli hani anahtar kelime derin süngerimsi yapı ya da akciğerin derin e, yap, derin yapıları derse alveollerin iltihaplandığını hatırlayacağız. Alveollerin iltihaplanması da bize zatürre, pneumokok hastalığını e, anlatacak.
Şimdi zatürre hastalığının aşısı var arkadaşlar. K P A aşısı zatürrenin aşısıdır. Şimdi bunu da buraya çizdim. Şimdi bu kız zatürre olmuş. Zatürre hastalığına yakalanınca annesi onun kapı üşümesin diye kapı aralığından bile bakmasına izin vermemiş. K P A kapı aralığı. Kapı aralığından bile bakmasına izin vermemiş. Zatürre yani pneumokokun aşısı K P A. Zatürre olan bir kız kapı aralığından bakmasına bile izin vermeyen bir annesi var. Şimdi geldik diğer bir e, alt solunum yolu hastalığı tüberküloz, verem. E, bunu şöyle bir görselle anlatmaya çalıştım. Şimdi tüberküloz tükürmekten, tükürük, tüberküloz aklımızda kalsın diye. Şimdi bu arkadaş gördüğünüz gibi burada kafasından ateşler çıkmış. Yani yüksek ateş, yüksek ateşi anlatıyor. Burada mavi boncuklar şeklinde terleme görünüyor. Ayrıca öksürük var bunun belirtileri olarak ateş, gece terlemesi, kilo kaybı, iştahsızlık, halsizlik, e, işte balgam çıkarma, kan tükürme, göğüste ve sırtta ağrı belirtileri genel olarak böyle. Şimdi burada biz ne yapıyoruz? Ateşi, kafasından ateşler çıkmış, terleme var, e, öksürüyor ve kan tükürüyor. Tükürükten tüberküloz gelecek aklımıza. Tüberküloz, verem, tüberküloz, verem tükürükten geliyor aklımıza. Ne tükürmüş? Kan, kırmızı bir kan parçası. Burada hava yoluyla bulaştığını anlatıyoruz. Hava almış bu tükürüğü getirmiş yola düşürmüş. İşte biraz saçma olduğunu biliyorum ama hani akılda kalıcılığı arttırmak için. Tükürüğü almış getirmiş yola bırakmış. Bunu gören bir çocuk da A B C G diyerek A yola tükürdü tepkisini vermiş. B C G tüberkülozun, veremin aşısıdır. B C G, A B C G şeklinde devamını getirmiş. Yola tükürmüş. Tükürüğün tüberkülozun aşısı B C G aşısı. Tüberküloz hastalığında kalbe ve akciğerlere tutunursa eğer e, has, virüs e, ya da enfeksiyon e, ölümcül sonuçlar doğurabilir. Burada kalbe, kalp ve kalp zarına e, tutur, tutunabildiğini anlatmak için buraya kalp çizdim. Ayrıca gördüğünüz gibi bu arkadaş çok zayıf. Kilo kaybını anlatmak için böyle incecik çok zayıfmış. Bunu anlatmaya çalıştım bu hastalıkta da. Ee, umarım akılda kalıcı olmuştur. Şimdi gelelim difteri kuşpalazı, bu son hastalığımız. Burada da e, şimdi difteri kuşpalazı bu son hastalık. Şöyle düşüneceğiz. Şimdi bu hastalık boğazda, e, burunda, gözlerde tutunuyor. E, gözlerini kocaman çizdim. Burnu sümüklü bir burnu varmış işte. Burada hastalık buralarda daha çok e, yani e, en çok tuttuğu, daha doğrusu etkilediği bölgeler diyelim. E, bir badem yutmuş boğazına. Badem, e, bademcik ve yutak bölgeleri özellikle e, tutunduğu, etkilediği yerler.
Şimdi buradaki arkadaş bademi yutmuş. Bademcik yutak, gözleri ve burnu etkilenmiş. O sırada burada bir kuş var. Tavuğa benziyor olsa da bu bir kuş. Demiş ki o bademi ben yutacaktım. Şimdi senin gözlerini oyacağım. Ee, yani bademi ben yutacaktım. Niye sen yuttun diye tepki veriyor. Bu da kuş palazı olduğunu anlatmak için çizdiğim bir görsel. Yanına da bir köpek çizdim. Köpek de bu kuşun arkadaşıymış. O da hav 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 diyerek destek veriyor. Ee, bu köpeği çizmemin sebebi de havlar tarzı öksürük görülüyor bu hastalıkta da. Difteri, kuş palazı hastalığı böyle. Ayrıca e, ağız, hani ağız ve boğaz kısımlarında bir gri beyaz, yeşil ya da kanama olursa siyah renkli bir membran da oluşuyormuş. Ee, şimdilik bu kadar. Hani ilk etapta bunları çizdim. Bilmiyorum etkili, hani beğenirseniz eğer devamında çizip çekmeye çalışırım videolarını. Ee, bu arada hani ben siz daha önce belirtmiştim, atama lobisinden ders aldım. Hani onun e, e, hani oradaki anlatılan tarza göre devam ediyorum ama bir eksiği varsa o benim eksiğimdir. Lütfen sadece bu, bu benim söylediklerime e, odaklanmayın. Hani kitaptan da devam edin. Ben sadece akılda kalmak, hani kendimce benim için akılda tutması zor olan kısımları çizerek bunları oluşturmuştum. Umarım faydalı olur. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum hepinize. Başarılar.